İlçemizin muhtelif yerlerinde kilitli parke taşı yapım çalışmalarını aralıksız bir şekilde devam ettiriyor. Biz de bugün Bostanbaşı mahallemizde yeni başlayan sokaklardaki kilitli kaldırım taşlarının incelemesini yerinde ekibimizle birlikte yapıyoruz. Tabii Bostanbaşı mahallemiz çok hızlı gelişiyor, çok da tercih ediliyor. Şehrimizin de en büyük mahallelerinden bir tanesi. Yeni yapılaşmalar da bu bölgede yoğunlaşmış durumda. Yapılaşma bittikten sonra insanlarımızın trafik güvenliği açısından rahat bir şekilde yürüyebilmeleri için, özellikle de yayaların okul zamanı da öğrencilerimizin okullarına daha güvenli bir şekilde gidebilmeleri için de okul dönemine yetiştirmek üzere okullara yakın yerlere de önem veriyoruz. Daha fazla ağırlık veriyoruz. Özellikle de bu bölgede çok fazla yeni yapılaşma var ve çok fazla okul var. O yüzden de buraları biraz daha dikkatli, titiz bir şekilde hızlandırarak çalışmalarımızı aksatmadan devam ettiriyoruz. Emeği geçen başta Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz, müteahhitin ekipleri, taşeronlar, çalışanlara da ben kolaylıklar diliyorum. Emeklerine, ellerine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.